Selamünaleyküm muhterem arkadaşlar. Bu arı on gün önce yaklaşık fark ettim onu. on on iki gün civarında zannediyorum. Videosunu paylaşmışım, oradan görebilirsiniz. Ee, yavru çürüğü olmuştu. Bunu küçük bir analığa silkeledim. Arısı azalmıştı bayağı. İlaçladım. Kendi çerçevelerinden hiç vermedim onu. Onları imha ettim. Şimdi kontrol edeceğim onu arkadaşlar. Ee, yavru da çerçeve çıkaracağım ondan. Evet. Bakacağız şimdi. Bu arımız çok güzel polen stokladı arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde polen gerekecek ona. Şimdi merkezdeki üç çerçevenin merkezindeki çerçeveyi çıkarıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yavrusu bu. Görünürde herhangi bir sıkıntı yok. Hep yavrular sağlıklı gözüküyor arkadaşlar. Bu tarafta da var. Yavrular çıkmaya başladı zaten. Gördüğünüz gibi. Elhamdülillah. Ee, bu taraftaki çerçevede bir şey var mı? Yavru var mı bilmiyorum. Bir bakacı. Bakmaya da gerek yok arkadaşlar. Bakmaya da gerek yok. İnşallah kurtaracağım bunu. Dualarınızla. Hoşça kalın. Hayırlı günler diliyorum.